Bugünkü deneyimiz rüzgarın oluşumu deneyi. Hemen rüzgar hakkında kısa bir bilgi verdikten sonra malzemeleri saymak için Öykü Meleğe bırakacağım sözü. Rüzgar nedir? Sıcak hava ve soğuk havanın dengesizliği ve yoğunluğunun farkından dolayı meydana gelen yatay yönlü hava hareketidir. Yüksek basınçtan alçak basınca doğru meydana gelen yatay harekettir. Yani burada olan şey şudur. Havanın çok yoğun olduğu yerden az yoğun olduğu yere doğru akışını izlemekteyiz aslında rüzgar oluşumunda. Bunun daha somut bir görselini görmek için bir deney yapacağız bugün kızımla. Malzemeleri saysın kızım.
Mum, kibrit, boş kap.
Evet, çok güzel. Mumları yaktık. Kabımızın içine yerleştirdik. Bu deneyde bu kabı kullanmamızın sebebi dıştaki hava hareketlerinden etkilenmemesi ve ayrıca gözlemleyebilmemiz. 5 mumu bir tarafa, bir mumu diğer tarafa koydum. 5 mumu koyduğum yer alçak basınç etkisi, bir mumu koyduğum yerde yüksek basınç etkisi yapıyor. Evet, bütün mumların olduğu kısımlar sıcak ama birbirlerine göre kıyaslıyorum bunu. Biliyorsunuz yatay yönlü hava hareketleri olan rüzgarda hava hareketi yüksek basınçtan alçak basınca doğru, yani havanın çok yoğun olduğu bölgeden az yoğun olduğu bölgeye hareket ediyordu. Ve şu anda da şekle yandan baktığımızda bir mumumuz sönmüş olsa da mumların alevlerinin daha çok sol tarafa doğru olduğunu göreceğiz. Bunun nedeni de soğuk, bu kısma göre daha soğuk olan diyeyim, yüksek basınç bölgesinden alçak basınç bölgesine doğru bir hava hareketinin olması. Bunların yönünün, şu dört mumun yönünün de sol tarafa olduğunu görmekteyiz.
Anne, bence soldakinin sağının ateşi ya sönük.
Efendim kızım. Evet, bir tanesi sönmüş. Evet. Sonucunda yatay yönlü hava hareketleri olan rüzgarın yönünü izlemiş olduk. Bugünlük deneyimiz bu kadar.